Ben bilmediğim halde sen nereden bileceksin?
Benim özelliğim bu.
Senin özelliğin bu ha? Ben şimdi gösteririm sana özelliği. Konuşturun!
Oh!
İnanmadık herife.
İnanmayan sensin.
Ah ulan ah! Adamı dinlesek şimdi milyoner olmuştuk.
Senin kafana sıçayım, kafana!
Haklısın.
Ya iki tane daha vursaydım ben. Ne biçim adamsın be! Allah cezanı versin. Adam dayak yemekten hoşlanıyor. Sopa yedikçe gülüyor.
Ya, öyle mi?
Evet.
Öyleyse bir de güzellikle deneyelim bakalım. Gel benimle.
Ah, gitti Niyazi'm gitti. Ben bir gün kaçacağını biliyordum zaten. Çok zalim davrandın ona.
Dövünme kız! Merak etme. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. He, geberesi! Bir gelse ben ona gösteririm.
Ha şöyle, adam gibi sorun, cevap vereyim. Nedir senin benden istediğin? Yarışlar mı?
Evet, yarışlar.
Söylesene. Madem senin istediğin yarışlar, verdim gitti.
Güzel. Öyleyse hemen çalışmaya başla bakalım. Tahminlerini yaz.
Hemen mi?
Hemen dedik ya.
Şişman, hepsi tutacak.
Alo, veriyorum yaz. Birinci ayak 2, ikinci ayak 5, üçüncü ayak 8, dördüncü ayak 4, beşinci ayak 6, son ayak 1. Tamam mı?
Evet, seni dinliyorum. Altısı da tutmadı. Bir teki bile gelmedi. Hiçbiri gelmedi, hiçbiri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Bana bak, adam gibi yarınki yarışları düşün. Eğer bilemezsen, Veli Efendi de seni koştururum.
Altılı koşuda mı?
Hı? Ulan dua et, sana ihtiyacım var. Hadi, hadi durma, çalışmaya başla, durma!
İlham gelmiyor. Bir eksiğim var. Aa, buldum. Minibüs. Evet. Bana minibüs lazım. Ben tahminlerimi hep minibüste yapardım. Bana minibüs getirin.
Minibüs mü?
Evet, minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam.
Başlarım şimdi senin minibüsünden! Bana bakın. Şuna minibüs taklidi yapın. Hadi, iskemleleri ortaya koyun.
Yan otur, az benzin yakarsın. <laughs> Sen de muavin ol. Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Yavaş girmek yok. Muavin, hadi bağır bakalım.
Hadi Topkapı, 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 Topkapı.
Hadi arkadaşlar dalın.
Hey!
Yavaş be! Gitme ya! Hey dur! Allah! Önüne baksana be! Çek şunu şimdi!
Ne işin var senin minibüsün dışında? Ezilirsin, gir içeri. Aa. <laughs> Şşt, buradan olmaz, kapıdan. Dolaş da gel bakayım. Şoför, arabayı çalıştır.
Nasıl yani?
Bilmiyor musun? Öğret bakayım. Hah, işte böyle.
Hay Allah. Şuna bir tokat patlatın!
Dur ben vurayım. <laughs>
Bir daha terbiyesizlik yapma!
Ulan kel, motoru çalıştır. Gider gibi sallanın. Hay Allah! Müziği unuttuk. Şoför! Teybe kaset koy. Minibüs müziği olsun. Ben de diyordum, niye ilham gelmiyor? Sesini biraz daha aç.
Hay Allah. Tamam mı?
Belki bulabilirsin. Koş peşinden yarinin, belki bulabilirsin. Kabahat sendeyse özür dilemelisin. Özür dilemelisin. Koş peşinden. Giderse geri dönmez, yediğinden vazgeçmez. Koş peşinden al getir, vururum fayda etmez. Vazgeçmiş deyip ki peşinden gitmiyorsun. Döner diye bekleme, büyük yapıyorsun. Vazgeçmiş deyip ki peşinden gitmiyorsun. Döner diye bekleme, büyük
Son yarışın atı şüpheli.
Tamam Kazım abi. Son yarış şüpheli oynanacak. Ben telefonla sonucu sana bildiririm. Peki abi. Oyuna para yatırılmayacak. Koftiden oynanacak.
Günün 1400 metrelik çim pist yarışında Uğurtay Paydar ve Gökhan başa baş bir mücadele çıkartıyor sayın yarışseverler. Son 600 metrede Gökhan'ın hemen gerisinde Şüpheli'yi görüyor. Atlar toplu halde gidiyor ve yarışın favorisi Şüpheli yarışı arkadan takip ediyor. Uğurtay önde, Paydar ikinci, Gökhan üçüncü.
Ben Kazım, söyle.
Şüpheli sonuncu geldi abi.
Ne? Şüpheli sonuncu mu geldi?
Şüpheli sonuncu olamaz.
Ama olmuş! Sonuncu olmuş!
Demek bir eksik var. Tabii var.
Ne?
Tahmin yaparken dinlediğim kaset yok. Şiki Baba kaseti. Bu kaseti bulun.
Şiki Baba kaseti?
Hı.
Şiki Baba kasetini bulun.